Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videoyu balkonda başlayıp bahçede devam edelim. Şu dikenler tacından başlayalım bakayım. Bakın ne kadar güzeller. Ya da benim gözüme çok güzel gözüküyorlar. Böyle arkadaşlar. Çingene şalvarı da güzelleşti, boylandı. Böyle. Bunları da yukarı balkona çıkartmayı düşünüyordum arkadaşlar. Kıyamadım gene. Dedim öleceklerine formları bozulsa da olur. Burada havalar gündüz 7 derece, 6 derece ortalama. Geceleri de 2-3 derece seyrediyor arkadaşlar. Bilmiyorum bunlar yukarıda bozulur mu bu hava koşullarında. Acemi olduğum için cesaret de edemiyorum arkadaşlar. Benim bu cam güzeli hastalığım da bitmedi gitti arkadaşlar. Bir duruma çıkıyor. Ben de mecbur ekiyorum. Bakın nerede çıkmış. Şimdi ben nasıl ekmeyeyim onu söyleyeyim bakayım. Ziyan mı olsun? Olmasın tabii ki. Karidesimin güzelliği arkadaşlar. Öyle güzel güzel açtı. Mandevilla kozaları, çiçekleri var. Bunlar Zengarden'den gelen küpe çelikleri arkadaşlar. Bu da Arap küpesi. Bakın ben ne yaptım? Size göstereyim. Makası elime aldım. Bu küpeleri buradan kestim arkadaşlar böyle. Kestim. Tepelerini, dalların alttan gelen şeyler, çelikleri, dalları büyüsün diye. Bunu kesmedim. Çok tazeydi. Ama bir hafta sonra filan bunu da keserim. Bunu da kestim arkadaşlar.
Bakın bunu zaten tepe çeliğini almışlar tırnakla. Bu böyle dallandı ortadan. Almışlar, kenarlarındakiler büyüdü. Bu da böyle arkadaşlar. Yanlarından büyüyor. Bunları almadım. Bunu da kestim. Bu kestiklerimi ne yaptım? Cam güzellerin kenarlarına soktum. Bunlar 3 santim bile yok arkadaşlar. Böyle göründüğüne bakmayın. Zor soktum toprağın içine. Hep birlikte göreceğiz. Bakayım tutacaklar mı? Ziyan olmasınlar dedim. Kıyamadım, soktum. Bu cam güzeli son ektiğim fidelerin yanına. Bakın bunun da tepe çeliğini almışlar. Ne kadar çoğalmış çelikleri üstünde. Bir tane de buraya soktum arkadaşlar kestiklerimden. Bunlar da son ektiklerim. Bunlar da zaten benim çeliklerim. Çok köklenmemişler. Bu kadar sağlıklı durduklarına bakmayın arkadaşlar. Bazıları köklenmiş, bazıları çok çim yapmamış. Daha yeni yeni atıyorlar. Onun için bunları birazcık ekmeği erteledim arkadaşlar. Bir 15-20 gün sonra bakın ne kadar büyüdü. Ekim Kasım gibi almıştım bunları. Bu da en son ektiğim yine milli. Bu soğanların hepsi ekilecek arkadaşlar. Bakın uç vermişler. Gladiyör soğanları. Şöyle. Bu sardunyaları bugün dışarı atmayı düşünüyordum. Bunlar arkadaki sıra geleneksel boylu sardunyalar arkadaşlar. Kışın bitimine yakın böyle insanda bir sabırsızlık, sıngınlık başlıyor. Bu yeni ektiğim fidelerin ekecek olduklarımı koyacak yer yok. Akşama sabah atarım bunları dışarı. Burası bana lazım. Tam ekme dikme mevsimi. Şey yapacağım. Tohum atacağım bir sürü saksılara. Bunun için de yer lazım arkadaşlar. Bakın okaliptüs ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Saçaklı saçaklı büyüyor. İnşallah bu kış, bu yaz güzel olur. Katlı muhabbet. O küpeleri aldıklarımın yerine bu ceylanları koydum arkadaşlar. Bunlar da son soktum küpelerle son soktum dikenler tacı arkadaşlar. Bakın böyle. Bu zaten tutmuş bir çelikti. Onun için problem yok. Olduğu gibi sadece saksısını büyüttüm arkadaşlar. Şimdi size bahçeden görüntüler göstereyim. Geçen çelik alırken küpeleri dışarı çıkarmıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar uyardılar, tahta bel vermiş diye. Biz de fark ettik. Tahtayı değiştirdim arkadaşlar. Kalın bir tahta getirdim. Havacım için rahat etsin. Artık bel mel yok. Küpeler emin ellerde. Böyle.
Şimdi size aşağıdan alamıyorum arkadaşlar. Kalorifer sobasının bacası tıkanmış. Eşim onunla uğraşıyor. Köyden birini çağırdı. Aşağıda bir sürü urgan, sırık her şey var. Bakın burada çok güzel bir aslan ağzı var arkadaşlar. Bu şeyleri, alisyumları soğuk yakmadı. Duruyorlar böyle. Açmaya devam ediyor. Bu papatyaları da buraya koymuş. Kütüğün üzerine çıkarmış eşim. Bunlar da böyleler arkadaşlar. Bakın ortancılar ne kadar güzel. Hepsi uyanıyor. Yanında koskocaman şepboy. Burada Cezayir menekşeleri var arkadaşlar. Bunlar zaten verigatı oluyor ama şuna bakın, sapsarı çıkmış, ne kadar hoş duruyor. Çiçek gibi aralarında. Mart menekşeleri, çuhalar. Bunları ben fındıklıktan getirdim. Geleneksel tür arkadaşlar. Çiçekçiden alma çuha değil. Hiç yok bahçede çiçekçiden alma çuha. Hiç de almayı düşünmüyorum. Bakın burada başka bir nergis var. Bunun cinsi böyle. Bu çok iri öbürkülerden arkadaşlar ama bunun kokusu pek yok öbürküler kadar. Kozası da çok. Fifi kopardı ağzında, attı buraya kozasını. Yağmur olduğu için çiçekler uzun ömürlü olamıyor. Bunlar da gün güzelleri yeni çıkmaya başladılar. Menekşelerimiz böyle. Yağmurdan bütün çiçekler bozuyor yağmur çiçekleri arkadaşlar. Burada loropetalumlar pembe pembe açıyorlar. Çok güzel bu da. Büyüdüklerini de görürüz inşallah. Kış ortancası açmaya devam ediyor. Bir boy açtı geçti biliyorsunuz. Tohuma durur gibi yaptı ama pek tohuma benzer bir şeyler değildi. Bunlar ikinci postası. Olan güzelliğiyle açıyor maşallah ama yetmedi. Üçüncüler de geliyor arkadaşlar. Koyunu koza dolu. Bakın. Tekrar açacak. Böyle her yer çepboy. Mis gibi kokutuyorlar. Bir de bu kadar yağmur yağışı olmasa daha da güzel kokar her taraf. Çıkamıyoruz dışarı.
Cennet bambusu. Meyveleri hala üzerinde duruyor arkadaşlar. Kıpkırmızı. Bunlar sonra siyaha dönüyor. O zaman ayrı bir güzellik oluyor. Ama bence bunlar daha siyahlaşmadan ilkbahar geldi neredeyse. Bu yeniden çiçek açar. Mevsim o mevsim. Bakın bu da öbür nergisler. Sarı nergisler. Karaburunlar daha açmadı. Bunlar da böyle arkadaşlar. Bir tane de burada. Bakın size ne göstereyim arkadaşlar. Burası bütün aslan ağzı doluydu. Ekmiştim biliyorsunuz sonbaharda. Hala dalları duruyor. Girmişler içine topraklarını ata ata. Orada bir tane çiçek bırakmamışlar. Dün akşam tavukları yolladım arkadaşlar. Bu iki tane horoz kaldı. Şimdi bununla hesaplaşma günündeler. İki tane horoz kaldı. Bunlar dondurucuya girecek. Beklediğim çok kıymetli misafirim var Almanya'da. Görüyor musunuz arkadaşlar Fifi? Bu Fifi çok yaramaz. Mikser gibi bir şey. Fifi nerede köpek görse arkadaşlar peşine takılıyor, gidiyor, kavga çıkartıyor. O gidince arkasından kısmet de gidiyor. Ne oluyor? Kısmetin de başını belaya sokuyor. Bugün kulağı yırttırmış geldi. Bir gürültü, bir patırtı, bir baktık. Kısmet de koştu peşinde. Koskoca köpeklerle hep birlikte boğuşuyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Misafir bekliyorum. Kim biliyor musunuz? Nilüfer gelecek. Belçika'dan geldi, Türkiye'de şu anda ya. Hayırlı bir işi var. Uğraşıyor. Ben tabii yazın bekliyordum Nilüferciğimi. Çardak'ta ağırlamak istiyordum. Ama nasip kışı oldu. İnşallah yaza da gelir. Çünkü başladığı işi bitirmek zorunda. İşleri çok. Güzel güzel işleri var. Pazartesiden sonra inşallah görüşeceğiz arkadaşlar. Bekliyorum Nilüferciğimi. Beni ziyarete gelecek. Emine ablamın içi biraz burkulur ama. Çünkü birlikte olmayı düşünüyorduk. O Mart sonu gibi gelecek arkadaşlar. Nilüfer burada. Çok meşgul. Yeşil erik çiçek açmış. Gördüğünüz gibi. İnşallah bir kar kış olmaz başka da. Bu meyveler bu sene çok aldandılar. Bakın burada. Artık baharın ayak sesleri duyuldu arkadaşlar. Yurt içinden yurt dışından beni izleyen, destekleyen bütün arkadaşlarıma sonsuz selamlar, sevgiler arkadaşlar. Günleriniz sağlıkla, huzurla geçsin.
Sizi seviyorum biliyorsunuz. Siz de beni seviyorsunuz ki izliyorsunuz. Allah razı olsun. Yaz geliyor. İnşallah daha güzel videolar bizi bekliyor. Bu bahçede. Bizim bahçenin hikayesi devam ediyor arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.